Gaziantep Hayvan Besicileri Et ve Süt Kurumu'nun yüzde yirmi beşlik indirim kararına D dört yüz yolunu trafiğe kapatarak tepki gösterdi. Gaziantep-Nizip arasındaki ulaşımın sağlandığı D dört yüz karayolunda toplanan hayvan besicileri yolun yirminci kilometresini çift taraflı trafiğe kapatarak Et ve Süt Kurumu'nun kuzu eti fiyatlarında yaptığı yüzde yirmi beşlik indirim kararını protesto etti. İndirim kararıyla mağdur olduklarını ve zarar ettiklerini söyleyen küçükbaş hayvan besicileri yetkililere çağrıda bulunarak yaşadıkları sıkıntılara çözüm bulunması ve canlı hayvan ihracatının önünün açılması konusunda destek istedi. Öte yandan trafiğe kapatılan ve yüzlerce araç kuyruğunun oluştuğu D dört yüz karayolu olaya müdahale eden jandarma ve polis ekiplerinin çalışmasıyla otuz dakika sonra tekrar trafiğe açıldı.